Toprak. Toprak. Aç gözlerini Toprak. Evet.
Bas gaza bas, ne olursun gaza bas hadi.
Yetişeceğiz. Yetişeceğiz.
Gonca, Gonca sen iyi misin?
Ha? İyiyim ben.
İyi şükür.
Çok özür dilerim Toprak, her şey benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim Toprak.
Tamam tamam. Seninle ilgisi bir durum yok. Biliyorsun ben kahramanlık yapmadan duramıyorum. Huyum kurusun.
Tamam, yorma kendini. Hastaneye az kaldı, tamam.
O, o herif beni bıçakladıktan sonra Arda, Arda nasıl, Zeynep iyi mi, nasıllar, iyiler mi?
İyiyim, iyiyim. İyiyiz biz.
Ben de iyiyim.
Yani olan burada bana oldu öyle mi bir tek? <laughs>
Dur dur. Yorma kendini. Yorma, iyileşeceksin.
İyileşeceğim tabii. Isparta kontluyum ben. Onlara bir şey olmaz değil mi Arda?
Sus be adam, biraz dinlen, bir sus be adam.
Avukat biz senin bu asabiyetini ne yapacağız ya?
Toprak. Toprak aç gözlerini lütfen, aç gözlerini.
İyi mi, ne oldu?
Hayır, aç gözlerini lütfen, aç gözlerini hadi.
Artık. Bas bas. Hadi.
Daha hızlı, daha hızlı lütfen.
Tamam.
Toprak. Toprak lütfen aç gözlerini. Aç gözlerini lütfen.
Toprak. Toprak. Arda daha hızlı. Arda hadi.
Tamam, tamam.
Beni niye buraya getirdiniz Fuat Bey?
Erhan Bey, yakın arkadaşımdır. Isparta'nın da en iyi ortopedisti. Rica ettim, geldi sağ olsun. İzin verirsen bileğine bakacak.
Gerek yok. Ben bir hastaneye giderim. Ah!
Bir izin verin, baksın bileğine işte. Hemen size iyilik yapmaya çalışıyorum. Siz beni öldürecek gibi bakıyorsunuz. Bu ne?
Burası acıyor mu?
Ah! Ne kadar kaldı hastaneye, açma gözlerini. Gonca konuştur, bilincini açık tut, bir şeyler sor hadi.
Bak, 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 bak. Heh. Toprak aç gözlerini. Toprak bak. Annenin yüzüğü. Bu nerede vermiştin bunu bana? Ha? Hatırlıyor musun? Nerede vermiştin bunu bana? Ha?
Bana evet dediğin yerde.
Aç gözlerini lütfen.
Erhan Bey, size de bu saatte rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Rica ederim Fuat Bey, ne demek? Biliyorsunuz benim için yeriniz farklı. İnanın iki elim kanda olsa yine de gelirdim.
Sağ olun.
Çok merak ediyorum. Bunları duymak için kaç para ödüyorsunuz acaba?
Fuat Bey hastanemize yeni ultrason ve tomografi cihazı hediye ettiler. Bir de masraflarını üstlendiği yetim çocuklar var.
E, lütfen şimdi bundan bahsetmeyin.
Doktor bey, kırık yok değil mi?
Yo yo endişelenmeyin. Sadece maalesef burkulmanın tesiriyle e, kas zedelenmesi oluşmuş. Başka öyle ciddi bir şey yok. Tabii bir süre ağrı olacak. E, sizden ricam ayağınızı yukarıda tutun. Üzerine basmamaya çalışın, olur mu? Hanımefendinin kesinlikle ayağa kalkmaması gerek. Yürümek keza öyle. Çabuk iyileşmesi için istirahat şart.
Tekrar teşekkür ederim Erhan Bey.
Ne demek? Çok geçmiş olsun Ece Hanım.
Teşekkürler.
Ben uğurlayayım sizi.
Of, nasıl duracağım ben böyle hareketsiz?
Dur, dur. Ne dedi Erhan Bey? Ayağımızı yüksekte tutacağız. Gel.
Ah! Canımı yakıyorsunuz. Tek derdiniz bu değil mi? Benim canımı yakmak.
Kişi herkesi kendi gibi bilirmiş.
Fuat Bey, siz benim canımı yakamazsınız. Üzerimde öyle bir etkiniz yok çünkü.
Benim de öyle bir niyetim yok zaten. İlaçlarınızı almak için yemek yemeniz lazım.
Yardım edin! Sedye getirin, içeride ağır yaralı var.
Gelin. Siz ayaklarından tutun. Bıçaklandı doktor bey. Dayan toprağım, dayan.
İyi olacaksın Toprak. Toprak. Aç gözlerini Toprak, aç gözlerini. Toprak aç gözlerini, hadi aç, aç gözlerini. Toprak. Toprak.
Yani siz giremezsiniz aşağıda.
Hayır, hayır, hayır. Aç, aç.
Gonca. Gelme, yapma, yapma. İyi olacağız.
Aç, aç.
Gel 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 bırak. İyi olacak. O iyi olacak. İyi olacak. Sana söz veriyorum. Bırak. Doktorlar ilgileniyor. Gel biraz oturalım. Gel gel.
Onsuz yaşayamam.
Söz veriyorum iyi olacak.
Gül masalı
Nabzı çok zayıf. Çok kan kaybetmiş.
sar yaramı,
Damar yolu açalım, tansiyonu ölçelim, mayi takalım.
her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.